Herkese yeni bir vlogtan, yeni bir günden merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Biz vallahi bugün günlerden, Perşembe. Kendimizi dışarı attık. Hava çok güzel. Sahile gidiyoruz. Dün Nas'ın dolabını toparladım. Bugün güya, bir dakika. <laughs> Tek elle de bisiklet sürmeye çalışıyorum. Bugün de güya kendi dolabımı toparlayacaktım. Aslında toparlama değil. Daha önceki vlogumda anlattım ya, kıyafetleri ayıracaktım. Nas'ın dolabındakileri ayırdım. Bir tek kendi dolabım kaldı. Ama hiç de iş yapasım yok yani. Bugün hava da güzel ya. Bir tek kendi dolabım kaldığı için akşama artık. Aa, akşam yapamam. Akşam İnci Taneleri var, dizi var. Neyse, bakacağız artık. <laughs> Acelesi yok. Ay ama böyle hava çok sıcak da değil. Böyle tatlı tatlı esiyor ama çok güzel. Naz biraz parkta oynasın. Hangi parka gidelim? Tam onu söylüyordum. Mikrofonsuz çekim yapıyorum şu anda ama yani genel olarak mikrofonsuz çekim yap demişsiniz. Aslında mikrofonla daha iyiydi. Böyle mesela dışarıda falan ses daha net geliyordu. Evet anneciğim.
Hayır.
Kim? Sahile, evet. Şurada da geçen sahile gittiğimde şey vardı. Çelik takı satan bir yer vardı. Ona da bakacağım. Çok güzel takılar vardı. Ben de çelik takıyı çok seviyorum. Şimdi bakayım hala oradaysa eğer. <laughs> Evet, sahil orada, bak geldik.
Hayır. Hayır.
Tamam, bu tarafta ya anneciğim park. Park o taraftaydı.
Evet.
Evet.
Onu babalı.
<laughs> Önce dondurma yemeye geldik. Altını değil ama önce üstten anneciğim. Buradan yukarıdan. Hı.
Şimdi okumayı.
Naz, ama senin dondurman var.
Hı?
Gözü benim dondurmada. Akıyor mu? Tamam, benimki de eriyormuş. <laughs> Hadi bakalım. Dondurmamızı bitirelim. Tamam mı?
Ha?
Evet.
Hayır.
Tamam, tutmuyorum ben.
Ne yapıyorsun? Bak böyle yapılıyor. Bak.
Tutmamı da istemiyor. Yavaş.
Ay,
<laughs> Tamam. Hoppa.
anne.
Gel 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 gel.
Kaka.
Hadi gel kay. Arkadaş da kayacak.
Ben bu taraftayım, hadi çık.
Naz.
Ben buradayım.
Tamam, ben de kaydıranın ön tarafındayım, gel.
Çık bakalım.
Evet. Şimdi diğer parka gidiyoruz. Evet anneciğim ama biz yedik aşkım, değil mi? Biz biraz önce yedik.
Evet.
Evet. Şimdi diğer parka gidiyoruz.
Bunlar yedik.
Sahilde ya hava kapattı şimdi, anlamadım. Hafta içi ya sahil ne kadar sakin. Normalde bu park aşırı kalabalık. Yani çok kalabalık oluyor. Ama bugün bayağı sakin. İyi oldu. <laughs> Böyle olmasına sevindim. Bak bak. Ya sen artık büyüdün mü ya? Kendi kendine oynuyorsun. Ne oldu anneciğim? Hadi geç bakalım. Neredesin?
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this
Ne?
Sahilde dolaştık. İki tane parka uğradık. Kahvemizi içtik. Biraz yürüyüş yaptım. Anne inanmıyorum. Gerçek bebek gibi.
Bana bak.
Ay resmen gerçek bebek. Annem nasıl bebek almış.
Gel hadi kapıda seni bekliyor.
Evet artık iki çocukluyuz.
Hadi seni bekliyor kapıda. Açıyor kapıyı aç.
Ay bir de Beren'in bebeklik kıyafetini giydirmiş ona. Heh. Açtı gel.
Seni bekliyorum.
Ailemizin yeni üyesi. Anne uzaktan gerçek gibi duruyor.
Senin bu. Beğendin mi? Üstünü değiştireceğiz. Gel hadi seni bekliyor.
Ay resmen gerçek gibi. <laughs> Naz.
Bunu giyeceğiz.
Tulum mu giydirelim?
Evet bunu.
Sen çoraplarını gördün mü onun?
Ay.
Hadi bunu giyelim bunu.
Hadi giydir bakalım çoraplarını.
<laughs>
Çıkaralım dur. Heh.
Şöyle.
Annem kıyafet de çıkarmış. Anne yeni doğan alışverişi de yapmışsın.
Evet hadi giydir anneanneciğim.
Hemen. Giyiyorsun. Seni bunu giyiyor.
Naz.
Onu mu giydirelim?
Sevdin mi?
Bebeği sevdim, çok sevdim bebeği.
Ay yerim seni, çok sevdim.
Bu kadar boydaki bebeklerle oynamak istiyor. Al oynasın işte, çıkarsın, giydirsin. O da doyurursunuz. Bak eldivenlerimiz de var.
<laughs> Nasıl? Anne bak.
<laughs> Nasıl bebeği bu?
Ya.
Bunda yatacak mısın anneanneciğim?
Evet yakacağım ben onu.
Gece arkadaşın olur senin bu. Bak al.
Aa sen de mi uyuyacak?
Bak evet.
Evet ben de orada. Sizi Bırakın
Hadi ne giydirelim?
Baksana.
Abla sen yokken bebekle ne kadar ilgilensin haberin yok anneannem.
<laughs> Anne biz yokken bayağı ilgilenmişsin.
Evet. Bunları ben dikmiştim çalışırken.
Aa!
Bu mavi takımı. Hı hı. Bu işi yapıyordum ben.
Bu işi yaptığını biliyordum da.
Anne dog dog
Evet annem bu arada... Anne ne zaman? <clears throat> Ben yoktum dünyada.
Sana hamileyken çıktım işte.
ama
Annem böyle bebek kıyafetleri dikiyordu.
gel gel
Giydirelim.
Bak bak onu yatırdı, üstünü örttü, öpüyor. İçi gidiyor şu anda bebeğe. <laughs> Naz bu akşam bebeğinle uyursun.
Altını bezleyeceğim mi? Bez vereyim mi? Altını bezleyeceğim mi bebeğin?
biz yok
Tamam, bez getireyim.
Gerçek gibi durmuyor. <laughs> Biraz önce komşumuzun kızıyla karşılaştık da gerçek sanmış kucağım. <laughs> Of ya anne. Naz gelmedi benimle yine. Tunca geldi, kapıda bekliyor. Birazdan getirecek babam. Nasıl? Ben de diğerini aldım çıktım işte. <laughs> Tunca. Nasıl?
Bu akşam nasıl yok, samba var.
Adını Samba koydu bebeğin, tövbe. Aklına nereden geldi o isim, ne alaka?
Samba ne alaka ya? Bu kıyafet ne ya?
Beren'in yeni doğan kıyafeti.
Allah'ım ya.
<laughs> Düzgün taşı çocuğu. Bak. Bak. Kim o? Kim o? Kim o?
Biz geldik.
de ibu
Kim?
Baba baba
Baba. Nerede baba?
Baba nerede? Ah baba mama yiyor.
Happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Üfle babiş.
Hadi.
Evet işte bu kadar.
Wow!
Uuu, bir sürü. <laughs> Baba bir daha tutsun gel. Bir daha üfle aşkım. Üfle.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. With Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day.
İkinci günden tekrardan selamlar, merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün zaten artık beni tanıdınız, biliyorsunuz. Nasıl uyuduktan sonra dizi izledim. İnci Tanelerini. Sonra da gece Sakla Beni. Evet, Sakla Beni dizisini izledim ama hepsini izleyemedim çünkü saat kaçtı? 1.30, 2'ydi sanırım. Nas uyandı. Muz, çilek, yaban mersini istedi. Şimdi ben de evi toparlayacağım. Banyoyu temizledim ama vlog başlatmayı unuttum. Size dedim ya kıyafetlerimi ayırmam gerekiyor. Bir tek kendi dolabım kaldı diye. <laughs> Anlamadım yani benim bu aralar hiç içimden iş yapmak gelmiyor. Ama mecbur yani salınca da olmuyor. Çünkü gene iş bana kalıyor. Kalktık sabah erkenden, kahvaltı ettik. Sonra bulaşık makinesindekileri çıkardım. Onları yerleştirdim. Zaten fix her sabah aynı şu bulaşık makinesindekileri çıkarıp yerleştirme merasimi. Sonrasında bulaşıklarımı makineye yerleştirdim. İşte mutfağı toparladım ama henüz daha evi süpürmedim. Şimdi önce süpürmeden önce bir evi toparlayacağım. Şurada mandallarımız yerde. Bir de işte kıyafetler var. Benim kıyafetler. Şurada da Nas'ın şifonyerin üzerinde dün akşam katladığım çamaşırlar var. Nas uyuduğu için ben onları şey yapamadım, yerleştiremedim. Öyle de kaldı onlar. Onları yerleştireceğim. Nas'ın dolabını toparlarken 2 gün önce, o zaman vlog çekmemiştim. Şifonyerde 2 tane çekmece bomboş kaldı. Şimdi bazı kıyafetlerimi oraya koyarım ya da bilmiyorum. Belki nevresimlerden koyarım. Bakacağım yani. Sonuçta 2 tane çekmecemiz bomboş. Çok da iyi oldu, çok da güzel oldu. Ya gerçi öyle aman aman dolu değil her yer. Yani dolaplarımız hani o kadar böyle tıklım tıklım dolu değil. Sadece kışlıklarımdan ayıracağım bu arada. Çünkü ta üniversite zamanında giydiğim kazaklarım var. Kim var orada? Bak kimse yok.
Baba geliyor baba.
Anneciğim daha babanın gelmesine var.
Babaya.
Babayı burada mı bekleyeceğiz saatlerce?
Ha, oraya yere gidiyor, oraya bekliyor.
Bizim evimizin işi bitti. Hatta biz üstüne oyun oynadık.
Sizi burada mı?
Balkonda birazcık köpük yaptık. Bir kahve içtim. Nas birazcık şarkı açtım, dans etti. Üstüne bir daha oyun oynadık. Ama ben vlog çekmeyi unutmuşum. Bravo bana.
Şimdi de kameradan bakmak istiyor. Ama daha Tunca'nın gelmesine çok var.
Gelsin mi bu?
Ama daha şu an işten çıkmadı baba. İşten çıkınca arıyor ya bizi.
Hayır.
Hayır.
Gelsin mi baba?
Tamam ararız sorarız, tamam mı? Anı puzzle'ını istiyor. Bu akşam da menümüzde pilav ve köfte var.
Bu ne?
Pilav, köfte, salata. Ben de köfte ve salata yiyeceğim. Onu mu istiyorsun? Tamam.
Bu ne?
Hadi gel. Hatta bebeğimizin üstünü değiştirdik. Ya şu bebek var ya. Dün akşam bak burada dizi izlerken keşke çekseydim size. Ya öyle komik anlardık ya. Ben böyle çekeceğim zaman hani vlog çekmem gereken zamanda çekmiyorum. Unutuyorum. Kendime de kızıyorum. Nasıl yeni doğan kıyafeti. Gerçek gibi duruyor orada. Bir de Naz bebeğin ağzına bak. Dut sokmuş. <laughs> Çıkaramadık. Bak. Dut yedirdim anne diyor. Hangisini yapacaksın önce? Kırmızıyı mı maviyi mi?
Mami.
Mavi mi? O zaman mavileri alalım önce. Tamam. Mavileri buraya koyalım.
Buraya koyayım.
Tamam. Kırmızıları da oraya koyalım.
Buraya.
Evet, o doğru. Aferin. Tak bakalım. Buraya anneciğim, aşağıya. Hı hı.
Aşağıya.
Bak yeşil buraya gelecek.
İşte vurma. Ah, sizi ağzı yok.
Ağzı. Evet. Zürafanın ağzını bulacağız şimdi.
Hayır, şurada ağzını.
Nerede? Evet, pilavımı yaptım. Tunca gelmek üzere. Yani yolda. Pirincim çok azdı bu arada. Ama neyse, zaten ben pilav yemediğim için Tunca'ya ve Nas'a göre yaptım pilavı. Bir de ananas sipariş verdim. Hem ben yerim hem de Nas da yer. Yemeğimizi yedik, mutfağımızı toparladık, çayımızı demledik ve burada işimiz bitti şimdilik. <laughs> Bizimkiler içeride köpük yapıyorlar.
Yok oluyor.
Bak, baba nasıl yapıyor ağzını? Ne oldu anneciğim? Bana bakışa bak.
Yok vallahi yapamıyorum bu akşam ya.
Ona ne gidiyor, ona ne?
Bunlar bir yere gitmiyor babam.
<laughs> Onlar nereye gidiyor?
Bunlar patlıyor.
Açıklasana bize. Baba acıkmış mı?
Evet, bu
Daha şimdi yemek yedik ama.
Tamam aşkım bir şey yapmadım. Bir şey demedim.
Çok küçük ya, çiğneyemiyor bak. Patlıcan mı verdin?
Evet, Nas uyudu. Zaten çayı demlemiştim. Hemen şöyle bir masa hazırladım. Bu akşam bir mola veriyorum. Sadece bir günlük mola veriyorum. Çünkü kızılcık şerbeti ve yalı çapkını var. O yüzden bu akşam yiyeceğim. Şurada meyvelerimiz. Şu Züber Cips'ten deneyin. Bak kesinlikle deneyin. Çekirdek bu akşam yiyeceğim. <laughs> Dizide heyecanla iyi gidiyor. Şurada da işte ceviz, fındık. Yarın kaldığım yerden devam ederim. Hedefime zaten 1 kilo kaldı. Şu an tam 10 kilo vermişim. 55'im işte. 54'tü hedefim ama 54 olursam kesin 52 olayım diyeceğim. Bakalım. Neyse diziyi izleyeyim şimdi, başladı.
One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just